Şimdi yirmi dakikada maçı kopardı gibi bir cümle kursak yanlış olmaz Konyaspor için Burak Kural. Yani sekizinci ve yirminci dakikada gelen goller. Şöyle bir durumda var. Konyaspor Galatasaray maçına gelmeden önce ligde oynadığı son üç karşılaşmada kalesinde on bir gol görmüş. Galatasaray'a karşı bugün iki sıfırlık galibiyet ve ilk yarıda neredeyse Gomis'in o yumuşak şutu dışında pozisyonu yoktu Galatasaray'ın ilk kırk beş dakikalık süre içerisinde. Sizin değerlendirmeleriniz, analizleriniz nasıl olur maç sonunda?
Şöyle söyleyeyim öncelikle, Konyaspor'la en oynanmaması gereken zamanda oynadı Galatasaray. Çünkü Konyaspor dört maçta kazanmadı biliyorsun. Yani on bir gol çok ciddi bir rakam Konyaspor için. Ligin en önemli takım savunmasını yapan e, takımdan bahsediyoruz. E, bakalım son beş maç, bu maçı atalım lütfen kenara. Son dört maçında bir galibiyet bile alamamış. Hatta ve hatta Alanya deplasmanında beş bir mağlup olmuş. O bir puan aldığı maçta Kasımpaşa'dan dört gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Ya Konyaspor'un rutininde böyle bir şey yok. Böyle bir gol yeme rakamı yok. Ama ancak şöyle, Galatasaray takımı maça çok iyi giremedi. Yani maça gelmedi deriz e, bu tip performanslar neticesinde. Maça tam gelemedi Galatasaray ve Konyaspor çok çabuk. Mesela şu birazdan hani görüntü analizi de yapacağız. Özellikle o ilk gol bayağı konuşulacak şey var orada bu ilk golde. Şöyle toparlayalım. Yani Konyaspor takımı zaten belli rutini olan, savaşan, kavga eden bir takım. Bugün de zaten ikinci bölge savunmasını iyi yapacağı, alan parselizasyonunu çok iyi yapacağı belli. Galatasaray bir defa Konyaspor'la dövüşmezse hiçbir şekilde şansı olmaz. Şu haldeki bir Galatasaray'ın çok üst düzey yetenekli oyuncuları da yok. Eskisi gibi skoru böyle tek başına çevirebilecek oyuncuların çok fazla ligimizde olmadığını da söyleyelim. Örnek verelim, biraz geçmişe döneceğiz. Hacı gibi, çok kısa oynasa Lincoln gibi, Felipe gibi bu tip adamlar, bu tip oyuncular yok artık. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Çok fazla rakip rakip kadar koşmanın yanı sıra yüksek sprint, yani sprint atmanız lazım. Sprint sayınızın fazla olması lazım. yirmi beş kilometre üzerindeki sprint sayınız yüksek olmalı. Avrupalı artık ne kadar koştuğunuza bakmıyor. yirmi beş kilometre üstü ne kadar sprint attığınıza bakıyor.
Yaptığınız hız
Kesinlikle yani onları konuşmamız lazım. Veya işte şunu söylemek lazım. Galatasaray'ın ilk pozisyonu belki de ilk devrede kırk altıncı dakikada Emre Kılınç'la yakaladığı bir pozisyon.
şey için çıkardı.
Asist zonda buluştuğu ceza sahasının köşesinde vurdu ve iyi de vuramadı. Şey için iyi pozisyon alıp çıkardı <coughs> bir pozisyon. Yani siz ilk kırk beş dakikada tamam Konyaspor çok fazla pozisyon veren bir takım değil ama sizin de çok güzel söylediğiniz üzere son dört bir defa Alanya'dan beş gol yemiş, sonra Kasımpaşa'dan dört gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Yani futbolda periyot, saha artık maçlar da periyot periyot oynanıyor. on beş dakikalık periyotlarda değişiyor maçların gidişatı. Aynı zamanda ligler de e, ne diyelim periyot periyot gidiyor. Son periyodunda son beş maç, mesela son altı maç izleniyor deniyor ya.
Hı hı.
Analizde de çeşitli şeyler var tabii. Ee, Ne diyelim metodolojiler var. E, kimisi oynayacağı yani nedir? Deplasmanına gelecekse rakibi onun deplasmanında oynadığı son üç maça bakar. İçerideki bir tane maça bakar. Kimisi son on maça bakar. Kimisi sadece son üç maça bakar. Bu ligine göre de değişir. Çünkü her ligde aynı stratejiler, aynı oyuncu. Mesela Romanya Ligi'nde çok oyuncu değişir. Yani git gel ödemelerden dolayı. Onun için ona göre e, Türkiye'de başka şekilde yapılır. Ama e, her ligin başka metodolojisi vardır. Şimdi e, ilk pozisyonu siz kırk altıncı dakikada buluyorsunuz <laughs> hemen hemen. O zaman bir şeyler yanlış gidiyordur. Bunu söylemek lazım. Ee, onun haricinde e şimdi buyurun lütfen.
Peki bir şey söyleyeceğim. kırk altıda ilk pozisyon geliyor. Bir şeyler yanlış gidiyorsa ikinci yarı beklemez misiniz o hamleyi?
O, onu söyleyeceğim. Hemen bakın <laughs> notlarım da var, göstereyim. Soru işareti. Dakika altmış değişiklik soru işareti notu. Yani biz çok çok program yaptığımız için seninle <laughs> uçeli höp gibi olduk.
üç oyuncu birden.
Artık birbirimizi konuşmadan anlaşıyoruz. Yani böyle bir şey altmışa kadar bekleniyorsa bunu bana şunu anlatabilirsiniz. Ben iki şeyi kabul ederim. Ee, bilmiyorum Ahmet Hocam katılır mı bana. Bir, bencinizde oyuncu yoktur. Alamıyorsunuzdur. Ya da hakikaten iki sıfır da olsa oyun iyi gidiyordur. İstediğiniz gibi iki tane şans golü yemişsinizdir veya talihsizlik golü yemişsinizdir. Ben bu oyuna güveniyorum. Bu gol yani bu kadroyla ben zaten oyunu çeviririm vardır. Bu ikisi de yoktu. Dolayısıyla buraya bir soru işareti. Biraz e, baştaki kitabın ortasından konuştum ama kitabın başında da şöyle söyleyeyim. Ondan sonra size geri bırakayım. Taylan Pulgar'la mı? Yani Taylan'la mı başlardınız? Pulgar'la mı başlardınız? Bir de bu takıma karşı Gomis'le mi başlardınız? Mustafa Muhammed'le mi? Ya bu takım kavgacı bir takım. Yani Konyaspor. Bu pozitif anlamda söylüyorum kavgacı. Mücadele, o sprint eşikleri, koşu değerleri, yani işte yani sprintten sonraki o yenilenme değerleri, süratte devamlılık, disiplin. Bir defa Balkanlardan çok oyuncu var. Balkanların çok daha fazla oksijen kapasitesi olan. Ben atletik performansçı değilim, uzmanlık alanım değil ama naçizane bildiğimiz kadarıyla, aldığımız eğitimlerden, okuduğumuz kadarıyla bazı fizyolojik gerçekler de var. Yani böyle bir takımla oynuyorsunuz. Ee, siz bu karşılığı veremezseniz, hem kadroyu doğru seçemezseniz, hem de bu değişiklikleri yapamazsanız, e, altmışta değişikliği yani nasıl konuşacağız bilemiyorum.
Hı hı.
Yani yarım saat anlatabilirim ama sizlerin hakkına girmeyeyim.
Tabii birazdan e, görüntü analizinde pozisyon pozisyon konuşacağız. Konyaspor'un attığı gollerde Konyaspor neleri iyi yaptı, Galatasaray neleri kötü yaptı. Ahmet Hocam bir de şöyle bir durum da var. Şimdi biz her hafta Galatasaray'ın maç kamp kadrosu açıklandığında bir önemli ismi o kamp kadrosunun dışında görüyoruz. İşte bu evet. Feghouli Boey oluyor, Morutan oluyor. Bugün Morutan kadroya girdi, Feghouli dışarıda kaldı. Bu oyuncuların üzerinde de farklı bir etki yaratmaz mı? Tamam tabii ki belli başlı kurallar gereği oyuncuları tutabiliyorsunuz ama kamp kadrosunda olamamak bile farklı bir mental problemi de getirebilir devamında.
Şimdi tabii benim kendimce e, belki de şu ana kadar bu konuyla ilgili burada hiç konuşulmamış bir düşüncem var. O yüzden iki arkadaşımın da bu konuda yorum yapmalarını özellikle rica ediyorum.
Rotasyondan bahsediyoruz biz. Genelde bizim ülkemizdeki rotasyonlar yoğun maç programının beraberinde getirdiği yorgunluklardan kaynaklı rotasyonlar oluyor. Bilmiyorum bu konuda hemfikir miyiz? Torrent'le ilgili de düşüncem şu. Hocanın açıklamalarından şunu anlıyorum. Eğer sizin kadronuzda kullanamadığınız belirli miktarda oyuncu var ise, ki Galatasaray'da beş kişinin varlığından şike- e, e, bahsetti. Bu beş oyuncuyu ben tamamıyla takımın içinde tutabilme amaçlı bir sonraki maça, bakın yorgunluktan değil, bir sonraki maça onları alayım, moralman onlara bir şey vereyim ve onlar oraya giriyorsa bir beş kişi çıkıyor demek. Yani hocanın rotasyon nedeni bizdekinden farklı gibime geliyor. Tamamıyla futbolcuları biraz takımın içinde tutabilme amaçlı moral değerleri ön planda bir şekilde düşünüyor. Bu benim kendi görüşüm. Şimdi böyle yapıyor iseniz, hocanın iddiası da şu, futbolcuların hepsini kazanırsınız, kaybetmezseniz onları bir rekabetin içine sokarsınız. Bu belki İspanya'da olabilir veya hocanın daha önce çalıştığı yerlerde olabilir. Ama Türkiye'de bunun kesinlikle pozitif bir rekabeti beraberinde getirmeyeceğini iddia ediyorum. Çünkü bizde futbolcular şöyle bakar ya, çalışsam da bir hafta içerideyim, bir hafta dışarıdayım. Çalışmasam da bir hafta içerideyim, bir hafta dışarıdayım. Genelde aynı oyuncular değişiyor. O yüzden ben bizde bu tamamıyla pozitif rekabeti değil, o oluşturan değil, yok eden bir zihniyeti ön plana çıkarıyor. Bu da benim kendi tespitim, bilmiyorum ne der. <laughs> İki, iki hocam.
Ya tabii bunun kullanılabilirliğine bakmak lazım. Hocamın ifade ettiği üzere yani <clears throat> ne kadar kullanılabilir? Hep rasyonel olabilir dünyanın başka bir coğrafyasında, evet, ama hocam, hocama o konuda katılıyorum. Ya burada futbolcunun psikolojisiyle hareket etmek zorundasınız. Yani bunu e, tek başınıza verilebilecek bir karar değil. Aynı zamanda futbolcuların buna nasıl reaksiyon vereceğini bilmeniz lazım. Ha, Torrent de bunu mutlaka ki ilerleyen zamanlarda tecrübe edecek elbette ama katılıyorum hocamın görüşüne.
Burak, Burak hocam, sana hem bu sorunun yanı sıra bir şey daha soracağım. Madem Torrent konuşuyoruz.
Buyur hocam.
kırk beş gündür burada olduğunu söyledi hoca.
Evet.
kırk beş günde bir teknik direktör kendi takımını, rakipleri de bıraktım, ne kadar iyi tanıyabilir veya tanımalı? Bir de bu soruya bir cevap alabilirsem.
Tabii ki.
Çünkü analizlerle ilgili senin çok değerli bilgilerin var.
Estağfurullah.
Geçen futbolcunun performansı ve özellikleri transfer konusunda çok ilgimi çekmişti.
Evet. Eyvallah.
O yüzden sordum.
Çok teşekkür ederim. Teveccühünüz hocam. Şunu söyleyeyim ben. Şimdi mesela biz bir gün herhalde dört sezon önce Arnavutluğa gidecektik. Ee, işte bir takım, Süper Lig'den bir takım. O, ya bilmiyoruz Arnavutluk yani ne kadar bir scouting yaptığımız dönemler bildiğimiz kadar biliyoruz. Hocam dedi ki ya bir bakalım hocam gidilir mi? Gidelim mi yani takıma bakalım. Bu takım devam edecek.
Hocam şöyle gece gündüz platformlar var biliyorsunuz. Canlı izleme o, o arada Hı. yok. Platformlardan izledik takımı. Belli o rakamlar var ya, üç maç, beş maç, altı maç. İşte bir şeyler izledik. Bir raporumuz oldu. Ona göre de orada görüşmelerde de yönetime sunuldu. Ya şöyle söyleyeyim hocam. Çok net bir şekilde bir takımın, bakın rakipten bahsetmiyorum, kendi yöneteceğiniz takımın çok kısa sürede işi biliyorsanız net bir şekilde ortaya koyarsınız.
Evet.
Yani sorunuza bilmiyorum. Direkt hani kitabın ortasından konuştum. Çok uzatmadan cevap verdim. Net bir şekilde hele bir de, bakın ben başka bir şey anlattım. Çıplak gözle izlemediğimiz bir takıma gidilecek, o takıma gidelim mi diye izlediğim, yani kendi tecrübem, sahadaki tecrübemden paylaştım. Ekstra buna bir de o takıma gittiniz. O takımın içindesin. Ya kırk beş gün çok büyük bir şey hocam.
Evet.
İzin yok ki doğrusu. Bir gün, her gün berabersin o takımla.
Evet.
Yani antrenörlükte izin yoktur. <laughs> Ya biliyorsun hocam altı gün çalışırsın ya, yedinci gün bile çalışırsın.
Kaldı ki hoca Galatasaray'a gelmeden de kasetlerden izledi.
Dolayısıyla geldiniz bir de takımın içindesin. Antrenman performansı biliyorsunuz çok farklı bir şeydir hocam. Kimi oyuncu antrenmanda yani sinek gibidir ama sahada çıkar oynar. Dolayısıyla e, sahada da gördünüz, maç gördünüz, hazırlık maçları koydunuz, işte bir sürü hazırlık maçları oynadı. Kampa gidildi devre arası. Dolayısıyla bence kırk beş gün çok fazla derecede yeterli kendi takımın için. Ha, ligi çözmek için, hatta sizin sorunuzu devam ettireyim. Ligi çözmek için de hakikaten ligin, yani o teknik ekibin içerisinde Türkiye Ligi'ni bilen bir adam mutlaka olmalı. Hocam kondisyoneriniz mi olur? İşte ikinci analizciniz mi olur? Şef analizciniz mi olur? Bilmiyorum. Yardımcı antrenörünüz mü olur? İkinci yardımcı bilmiyorum. O hocanın bileceği iş ama o ligi mutlaka bilen, çünkü Türkiye Ligi atipik bir lig hocam. Türkiye Ligi atipik bir lig. Yani o kadar lig izledim. Türkiye Ligi'ne benzer Fransa Ligi iki harici, majör ligler harici bir Cezayir'le Honduras Ligi'ni gördüm hocam. <laughs> Yani çok değişik bir lig bizim ligimiz. Dolayısıyla buranın özel şeyleri var. Ama e, tekrar özetleyeyim. kırk beş gün bence çok yeterli.
Hı hı.
Sizin o rotasyonla ilgili söylediğiniz şeye de müsaade varsa çok kısa bahsedeyim.
Tabii tabii.
Şimdi rotasyonun bu sezon bence Türkiye'de biraz suyu çıkarıldı. Türkiye'de hem T F F birinci Lig'de, iki, altına inmeyeceğim. Orada farklı dinamikler var çünkü. Birinci Lig'de hem de Süper Lig'de ben şöyle bir şey iddia ediyorum. Çok ciddi Avrupa defteriniz yoksa, çok ciddi bir işte Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi, evet.
Dört günde beş günde bir maç takvimi, uzun soluklu.
Bravo. O yoksa ben her zaman dar rotasyondan yanayım. Ve dar rotasyonlar şampiyonluğu getiriyor. Çünkü değerli hocamın üst tarafta benden çok daha fazla tecrübesi var. Yani buraya gelen oyun, yabancı oyuncular da bizleştiği için dediği gibi hocamın, yani adam çalışsa da oynuyor, çalışmasa da oynuyor.
İşte yorgunluk ve sakatlık e, artık cihazlarla takip ediliyor ya.
Hı hı.
Bu altmış dakika oynar, bu elli dakika oynar, bir şekilde e, yapılıyor ve oynuyor. Dolayısıyla rotasyonu dar rotasyon tutmalı. Bir şekilde oyuncuları da kadro mühendisliği yapılırken sen ilk on bir oyuncusun, banko oyuncusun deyip oyuncuyu yedek bırakırsan ekstrem case'ler haricinde oyuncuları kaybediyorsun. Geçen seneki Beşiktaş'ta örnek vereyim. Biraz fazla e, konuştum. E, Ahmet Hocama da Serdar Kelleci'den de e, kusura bakmayın lütfen, fazla konuştum. Sizden de e, dar rotasyonlar Beşiktaş'ta da geçen sene şampiyonluğu getirdi.